Hadi güzel bir oyun olsun be. Ulan şuna bir double'ımız yok mu be? Haydi bir çılgınlık yapalım dostlar. Buna bir double alalım be. Hadi bakayım. İşte bu. Süper oldu be.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Patla be. Güzel. otuz K. Çok güzel dostlar. Çok güzel be. Haydi ikisini de kazanalım. İkisi de bizim olsun. Patlar be. on beş. Evet. Ve buradan ötesi patlar dostlar artık. Hadi bakayım. otuz K daha geliyor. yüz yirmi üç bin yaptık parayı. Bugün akıyor dostlar. Hadi şunları da alalım çıkayım. Tadını da bırakalım dostlar. Aç gözlülük yapmayalım. Ulan gerçi aç gözlülük yapmayalım diyoruz. Bir saattir kazanıyoruz. Bir saattir oynuyoruz amına koyayım. Hala diyoruz aç gözlülük yapmayalım ha. Heh, yirmi güzel. Haydi bir gelsin onlu şöyle yirmi bir yapalım orayı da. O da olur be, sıkıntı yok. Hadi dostlar son elimiz artık izliyoruz. Ne olacağını beraberce göreceğiz. İnşallah buradan paramızı alırız. Keyif yapmaya gidelim dostlar, azıcık para ezmeye gidelim. Haydi kader anı yüzleşiyoruz bakalım. kırk beş K işte bu. yüz elli iki yapıyoruz ve oyunu tadında bırakıyoruz dostlar.